Süleyman Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Ufuk. Sizler de iyisiniz görüşmeyeli.
Geçen hafta biraz rahatsız gibiydiniz.
Ya bu hafta iyiyim.
Nasıl toparladınız?
Toparladım, toparladım.
Biz de gündemi toparladık.
Ne güzel. Bakalım benim gündemle örtüşüyor mu sizin gündemler? Gerçi birbirimize paslaşıyoruz hafta içi. Yani bu kadar da hani böyle birbirimizden habersizmiş gibi davranmamıza gerek yok.
Tabii tabii. Tabii hiç habersiz, hiç birbirimizi görmemişiz gibi davranmanın <laughs> manası yok.
Evet, evet. Evet.
O zaman başlayalım diyor, diyorum.
Başlayalım. Bir de şu bir algıda seçicilik, seçici olan izleyicilerimiz için bir e, yenilik yaptık. Zaten dekorda bir yenilik yaptık, görüyorsunuz. Eski model bir e, daktilo. Güzel bir ortam oluşmuş. Elinize sağlık. Bu kırmızı ajanda var. Artık bu kırmızı ajanda, bakalım bu hafta kırmızı ajandaya kimler girecek noktasında ikonik bir hal alabilir. Çünkü o algıda seçici olan e, izleyicilerimiz benim önümdeki küçük yaprağa takılmışlar. Siz de sağ olun, onu olduğu gibi yayına vermişsiniz. O küçük yaprak aslında bir hatırlatıcı gibi bir şeydi ama olsun, yine bir manuel bir etki yarattı. Çok doğaldı bence. Arada bir çeviriyordum falan ama bundan sonra kırmızı ajanda var. Kırmızı ajandanın yapraklarını açtığımızda bakalım neler çıkacak. Bunu da buradan söylemiş olayım.
O zaman ilk konumuza başlayalım.
Peki ben de açayım o zaman.
İlk konumuz sizin hafta içi yaptığınız ilk bölümüyle yayınlanan Mevzuat programı. İlk programın konuğu da Sayın Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras'tı. Program nasıl geçti sizce?
Teşekkür ederim. Sizin de bilmeniz açısından ifade edeyim. Mevzuat, yerel televizyonculuğun başladığı dönemden beri bir ekran klasiği olmuştur. Yani yaklaşık beni yirmi yirmi beş yıl önce televizyonda izleyen izleyicilerimizle hala sokakta karşılaşır. O programı konuşuruz. O program çünkü izleyiciyi ekranlara yansıtırdı. Tabii o zaman uydu falan yoktu. Bu normal belediye antenleriyle televizyonlardan izlendiği için sokağa çıktığımızda muazzam reyting ölçebiliyorduk. İnsanlar izliyordu. Artık bizi her konuda arayıp sorunlarını dile getiriyorlardı. Muğla'daki ta ki bu sayın e, merhum Allah rahmet eylesin Orhan Çakır Belediye Başkanı'nın döneminden bu yana gelen bir programdı. Nerede eksik gedik bir şey olduğu zaman biz e, onu ekranlara getirirdik. O zaman içerisinde bizim de artık böyle yaşlarımız ilerledikçe daha oturaklı, daha stüdyo ortamında hazırlanan bir program oldu. Tıpkı Ahmet Aras'la yaptığımız e, format gibi. Evet, bu program gerçekten güzel oldu. Sayın Aras'a buradan teşekkür etmek isterim. Çünkü göreve seçildiği tarihten bu yana e, ilk programını bizimle yaptı. Bu da bizim için memnuniyet verici. Teşekkür ediyorum kendisine. Vallahi karşılıklı doğal seleksiyonunda bir program yaptık. Aslında sohbet havasında yaptığımız bir, bir program. Kimsenin kimseye önceden soru hazırlamadığı, soruları görebilir miyim demediği, bu konuda baskı yapmadığı. Yani kimsenin abdestinden şüphesi olmayan herkesin istediği soruya da istediği soruyu sorup istediği cevabı verebildiği bir ortamdı. Bunun için bu doğal ortamı yakaladık. Kendilerine bir kez daha teşekkür ederim. Dolayısıyla stüdyo ortamından belediyenin ana yönetim binasında yapmamız da en azından programın E, görselliği açısından bir renklilik kattı diyebilirim. Sayın Aras'ın tabii dikkat çeken, e, benim nazarımda program yaparken dikkat çeken e, birkaç söylemi aslında tavırlarıyla da örtüşen, e, halkının kendisini oraya seçtiğinin farkında. Yani önceki yönetimlere baktığımız zaman biz bir yirmi beş yıllık bir Osman Gür'ün yönetimine baktığımızda halkı unutmuş, halkın oylarıyla oraya geldiğini unutmuş, artık her yere parmak gösteren bir gestapovari yapı içerisindeydi. Ama Sayın Aras'ın bu konuda gerçekten şu, ben bu konuda bir tezim var, toplum barışına ciddi bir katkı koydu. Yani bu toplum barışına koyduğu katkı şu anda yapacak işlerinin e, sorgulanmasından evvel önüne geçti diyebiliriz. Bu anlamda yani halkının kendisini oraya seçtiği için buranın, o belediyenin halk için var olduğunu, orada hizmet için oturduklarını ve koltuktan güç almayıp koltuğa güç vereceklerinin altını çizdi. Gerçekten bunlar önemliydi. E, Çünkü makamlar tehlikelidir, zehirlidir. Dolayısıyla oradan güç almak yerine oraya kattığınız güç önemlidir. Bunun da farkındalığı içerisinde olması bizde memnuniyet yarattı. Muğla için hayallerini sorduk. Muğla için sorun gördüğü konuları sorduk. Muğla'nın kendisiyle ilgili eleştirdiği hususları sorduk. İşte Halk Bankası binasının satın alınarak işte oraya da kendisine makam odası yapacağı konuları gibi. Bunları bütün açık yüreklilikle kendisinden dinledim. Tabii burada o programı çok tekrar etmemin bir esprisi yok. Ben yakaladığım tespitler üzerine konuşuyorum. Çünkü YouTube kanalımızda hala daha bu program mevcut. Halkımızın ilgisi de çok yüksekti. Ben izleyicilerimize de çok teşekkür ediyorum. Mevzuat bundan böyle yine Muğla'yı, ilimizi ilgilendiren, merkez ilçemizi ilgilendiren, diğer ilçelerimizi ilgilendiren konuklarıyla yine gündemi Muğla kamuoyuna sunmaya devam edecek sevgili Ufuk. Ama verimli bir programda bunu söyleyebilirim. Bizim için, yani bizim de ilk böyle bir sizler açıdan, teknik açısından da programı yürütme açımızdan da kusursuz sürdü. Sizlere de bu anlamda teşekkür ederim.
E, Menteşe'ye halk ekmek olur mu sizce?
Güzel soru. Ben bunu zaten e, düşünüyordum. Halk ekmek olur mu? Menteşe'ye halk ekmek olmaz. Bu konuyu biraz açalım. Tabii bunun olup olmayacağıyla ilgili karar bizim değil de biz görüşümüzü aktaralım. Bununla ilgili birçok esnaf e, kuruluşları var. Ticaret odası var. Esnaf Odaları Birliği var. Yiyecek maddeleri yapan satanlar odası var. Yalnız böyle bir şeyin Menteşe Belediyesi'nin gündeminde olduğunu biliyorum.
İlk ben bunu tabii kulak kabarttığımda şöyle bir şey geldi aklıma. Böyle bir konuyu dedim hangi aklı evvel acaba düşündü? Sonra düşündüm, yönetimin bir yerden etkilenme şansının olmayacağını düşündüm. Çünkü yapısal olarak pek kimseden etkilenmeyen, çok görüşlere başvuran bir yapı değil. Genelde üst yönetim olarak aldıkları kararlar var veya tartıştıkları, hayata geçirmek istedikleri neyse. Şimdi bu, biz hep ne diyoruz? Ben yaptım oldu mantığı yerine bunun konsensüs sağlanarak bu tür kararların alınmasının önemine değiniyoruz. Bu da seçim öncesi ortak aklı sürekli dillerine pelesenk eden yapıların birebir yapmaları gereken uygulamalar. Ortak aklı hayata geçirmeleri noktasında. Şimdi bir kere halk ekmek dediğiniz konu özellikle bizim gibi kent merkezi küçük olan, yaşamın ilişkilerle döndüğü bir ortamda direkt esnafı hedef alan bir konu haline gelir. Osman Gür'ün dönemiydi, hiç unutmuyorum. Mersa katlı otoparkın altında bir market açtı. İster markette, market bile değil, büfe. Adına Mersa Market dediler. Çikolata sattı, sakız sattı, sigara sattı, ekmek sattı. O dönem ciddi bir şekilde yazılarımla eleştirmiştim. Ya belediye esnafıyla rekabet eder mi? Zaten yeri geliyor siftah edemeden kapatan esnafın olduğu bir ortamda siz kalkıyorsunuz bir de büfe açıyorsunuz. Bakkal hiç mi kazanmayacak? Marketçi hiç mi kazanmayacak? Dolayısıyla neyse bunlar çabuk bir yanlıştan döndüler ve kapattılar o günün tarihinde geçmiş gün. Şimdi bakıyorum aynı şey. Elinizde iktisadi işletmelerinizi zarar ediyor diye büyükşehire devretmişsiniz. Bunlar üzerinde acaba bunları nasıl kar eder hale getirebiliriz düşünmeden şimdi de kalkıyorsunuz halk ekmeği açalım mı noktasına geliyorsunuz. Hoş, açalım mı noktasında da henüz tabii hayata geçmiş bir durum yok. Herhalde bu hafta içinde bir fırıncılarla bir araya geleceklerini duydum Menteşe yönetiminden de. Ama yine bu konuda fırıncıların da aynı tepkiyi vereceklerini düşünüyorum. Şimdi paramız yok diye, zarar ediyoruz diye elinizdeki iktisadi işletmeleri büyükşehire devrediyorsunuz. Sonra kalkıyorsunuz şimdi halk ekmek açalım. İyi de halk ekmeği nereye? Bir merkeze mi açacaksınız? Peki bunun maliyeti yok mu? Bunun fırını yok mu? Bunun çalışanı yok mu? Bunun unu yok mu? Bunun mamulü yok mu? Yani bu, bütün bunlar gider değil mi? Bütün bu giderin olduğu yerde yeni bir gider kalemi açıyorsunuz. Ka- kaç para satacaksınız? sekiz liraya ekmek satacaksınız. İyi de Muğla'da zaten dört beş lokasyonda ekmeği sekiz liraya satan, şu andaki on liralık ekmeği daha ucuz satan fırınlar var.
Bunlar belki sizler de biliyorsunuz. Var. Dolayısıyla benim bildiğim dört tane var. Belki bilmediklerim var. Dolayısıyla şimdi bu arkadaşlar sekiz liraya sattıkları bir ortamda bir de kalkıp bunların karşısına on lira satanın da karşısına halk ekmeği açacağız derseniz bu artık belediyeyi kar amacı güden bir kuruluş haline dönüştürmeye kalkışmak demektir. Şimdi İstanbul'da halk ekmek olur. İstanbul'un varoşu var. İstanbul'daki nüfusa baktığınız zaman burayla kıyaslanmayacak. Muğla ilinin merkez ilçesi Menteşe'nin bir nüfusu İstanbul'un belki de bir semtinin nüfusu. Dolayısıyla bunlar, işte Sayın Ahmet Aras diyor ya, yapacağımız çalışmaları bir M U P A aracılığıyla, veri tabanlı, ihtiyaca yönelik çıkarılacak analizlerle yapacağız derken ki önem burada buydu yatan. E şimdi düşünmeden halk ekmek açalım. Tabii bütün bunlarla beraber bilmiyorum diğer esnaf kuruluşları ne diyecekler? İşte bir Muğla Ticaret ve Sanayi Odası bu ekmek fiyatlarında e, meclisinde her zaman bunlar e, belirleyici olur. Esnaf Odaları Birliği. Şimdi ben bu iki kuruluşa da şöyle bir değinmek istiyorum. Muğla Ticaret ve Sanayi Odası ve Esnaf Odaları Birliği'ne. İkisi de şu anda bir ölü uykusundalar. Bir hayalet pozisyondalar. Bir tanesi gitmiş Ortaköy'e, halktan ve esnaftan uzak, Esnaf Odaları Birliği. Or- orada, oradaki bir kalıbın içerisinde sürülen bir yaşam var. Ama bununla ilgili herhangi bir yerde bir beyanat yok. İşte Muğla Ticaret ve Sanayi Odası'nda da aynı şekilde. Yani Sayın Başkan'a bakıyorum, bitse de gitsem. Hani futbolda vardır ya bir deyim, maç bitse de gitsek der futbolcu. Hani o, o kadar artık şeyini, sinerjisini kaybetmiştir. Sayın Başkan'ın da sinerjisi benim gözümde o şekilde. Bitse de gitsek. Dolayısıyla bunu neden bu örneği veriyorum? Bundan önceki Menteşe Belediye Başkanı Bahattin Gümüş döneminde biliyorsunuz bu kent meydanı denen ucube yapının üzerinde kaldık, yine çok komik. Muğla Ticaret ve Sanayi Odası'nın da bizim Muğla'nın o meşhur sulu kebabına coğrafi işaret aldık diye haber servis ettiği gün biz burada kent meydanının üzerinde başka şehirlerin hijyenik olmayan ürünlerinin satıldığı panayır gerçekleştiriyorduk. Yani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Dolayısıyla o dönemde bu hijyen olmayan ve halk sağlığını tehdit eden nitelikte birçok denetimde de karşılık bulmuş. Özellikle e, Tarım İl Müdürlüğü'nün yapmış olduğu denetimlerde cezai müeyyideye uğramış, bu yapıya izin veren yapıyı bizler eleştirirken, özellikle Menteşe Belediyesi yönetimini, o dönem sadece Yiyecek Maddeleri Yapanlar ve Satanlar Odası Başkanı Sayın Güven Akerkan'ın bizimle beraber yazılarımızı destekleyen nitelikteki bir tepkisine şahit olmuştuk. Ha şimdi bizi yakından tanıyanlar Sayın Akerken'le olan dostluğumuza binaen ona övgü yağdırdım şeklinde algılayabilirler ama bununla hiç alakası yok. Çünkü e, tarafsızlığımı herkes biliyor. Ona bakarsanız ben bugün mevcut belediye başkanlarıyla da ticaret odası başkanlarıyla da aynı arkadaşlar sahip bir insanım.
Dolayısıyla doğruya doğru demek, kamu yararı içeren konuda doğruya doğru, yanlışa yanlış demek bizim gazetecilik mesleğinin, kamu denetçiliği mesleğinin bir vazifesi. O dönemde Sayın Akerken'in yapmış olduğu, oradaki hijyen olmayan panayırın açılmasıyla ilgili yapmış olduğu açıklamada biz aynı açıklamayı Muğla Ticaret ve Sanayi Odası'ndan da beklerdik. Ama Sayın Başkan'ın o dönem belediye başkanıyla olan yakınlığı ve arkadaşlığı nedeniyle bu açıklamayı yapma gereği duymadığını da çok iyi biliyorum. Dolayısıyla bunun için o ayrıntıyı gözetmek istedim. Ee, yani insanlar eğer arkadaşlıkları nedeniyle bir şeylerden imtina etme yoluna gideceklerse veya gidiyorlarsa bulundukları koltukları da boşuna işgal etmeyecekler. Bu yüzden de ben özellikle e, Sayın Akerken konusunda da şöyle bir parantez açayım. Menteşe Belediyesi'nin bugün Yalabık Parkı denen ve Büyükşehir'e devredilen o parkta döner satmaya başladığını, hatta tavuk dönere bıraktı, tavuk dönerin yanına et döner de yapmaya başladığı zaman Sayın Başkan'a da bir uyarım da olmuştu. Çok ciddi bir şekilde eleştireceğimi de kendilerine söylemiştim. Dolayısıyla yani Menteşe Belediyesi'nin işi toz satabilir iktisadi işletmesinde ama e, belli bir esnafın bu işten sadece yatırım yaptığı bir ortamda tavuğun yanında bir de et döner koyması kabul edilebilir bir gerçek değildi belki. Ama görüyoruz ki iktisadi işte eğer çok istiyorsanız bu devrettiğiniz iktisadi işletmelerinizde veya halihazırda görev yapan iktisadi işletmelerinizde çayı on liraya değil de beş liraya yapın. Daha çok insan sirkülasyonu oluşmasını sağlayın. Ekmeği sekiz lira yapıp da fırıncı esnafının karşısında rekabet oluşturmak yerine. Dolayısıyla bunlar Muğla'da e, özellikle merkezi ilçe Menteşe'de halk evinin neden yapılmaması gerektiği konusunda ciddi altını doldurabileceğimiz argümanlar diye düşünüyorum. Halk ekmek Muğla'da olmaz. Bunu genelde nüfus verilerine bakarak böyle bir karar almak lazım. Dolayısıyla da belediyeler kendi esnafıyla rekabet edemez. Bunlar ince çizgilerdir. Bunlara biraz daha dikkat etmekte, kırk defa düşünüp bir defa uygulamak gerektiğini buradan altını çizelim. Bu konuda eğer böyle bir şey gündeme gelirse de Muğla Ticaret ve Sanayi Odası ile Esnaf Odaları Birliği'nin de bugün hala da e, varlığını yakinen bilmediğimiz Esnaf Odaları Birliği'nin de bakalım bu konuda nasıl bir tutum içerisine gireceğini açıkçası merak ediyorum. Sesleri çıkacak mı merak ediyorum. Özellikle Esnaf Odaları Birliği'nin Sayın Başkanı'nın e, Belki kamuoyunda hala da kim olduğunu bilmeyen insanlar olabilir. Ama bizler biliyoruz ama kendisini bizler de göremiyoruz. İşte Ortaköy'de kendisini çok devasa bir yapının içerisine atmış. Orada zaman geçiriyor. Dolayısıyla biraz esnaf içerisinde de görmeyi arzu ettiğimizi ya da işte resepsiyonlarda olur, işte törenlerde olur. Ben kendisini en son Sayın Kadem Mete'nin Marmaris'teki e, oğlunun düğününde görmüştüm. Zaten kendisi de Marmaris'te oturduğu için oraya gelmiş. Ama Muğla'da biraz daha görünmesinde yarar var. Bu konularda da en azından e, bir köşe taşı, bütün odaların üstündeki bir çatı pozisyondaki bir birliğin başkanı olarak da e, kendisinin bu konudaki vereceği e, beyanatların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu tür meslek odalarının, güçlü meslek odalarının Muğla'da birçok dengeyi değiştirebileceğini biliyorum. Eskiden bir Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanı'nın bir beyanatı Türk borsalarında inişlere çıkışlara veyahut da hükümetlerde ciddi bir gündem maddesi yaratırdı. Ama bu kadar e, şu anda hani ahbap çavuş ilişkilerinin bu kadar ilerlediği bir ortamda da bu kadar sessiz kalarak esnafı da kendi kaderine terk etmek doğru değil. Bu belediye bile olsa doğru değil diye düşünüyorum Ufuk.
Hazır Menteşe Belediyesi'nden de bahsetmişken bir müdür atama durumu oluştu biliyorsunuz. Biz Mabolla Medya'da da yayınladık bunun haberini. O konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet, sadece biz yaptık galiba o haberi de, iyi biliyorum. Galiba değil, biliyorum. <laughs> Yani işin doğrusu. Ee, artık bazen alınan kararlar ve yapılan uygulamalar bizi şaşırtmıyor. Tabii ki takdir hakkı yönetimlerindir. Ama tabii ilk başta kamuoyuna bir önceki dönemin e, müdürünün, yani Bahattin Gömüş yönetimindeki Menteşe Belediyesi'nde temizlik işleri müdürü olarak görev yapan birinin yeni yönetimin gelmesiyle kadro yeniliyorum edasıyla, birinin kafasını kopartma edasıyla işte o görevinden alınıp bugün yine onun müdürlük pozisyonunda park bahçeler gibi önemli bir müdürlüğün başına getirilmesi de tabii biraz değişik olmuş. Tabii bu konuda bizim fazla yorum yapacak yerimiz yok. Tabii ki yöneticilerimiz, Menteşe Belediyesi'nin kıymetli yöneticilerinin bir bildiği vardır. Ama e, netice itibariyle yönetsel anlamda çok büyük bir değişikliğe imza atmadılar. E, atamıyorlar. Atamadıkları gibi de işte bu tür e, ilginç haberci arkadaşlarımızın da böyle çekip çıkartabileceği, cımbızla çekip çıkartabileceği e, bir takım kararlara imza atıyorlar. Bizim e, Sayın Şenel'e karşı bir herhangi bir bakışımız yok. E, ama tabii Menteşe Belediyesi'nin bu uygulaması biraz değişik olmuş. Hali hazırda yine o park bahçelerin başında olan hanımefendi Ebru Hanım vardı, yanlış hatırlamıyorsam. Başarılı olduğunu söyleyebilirim. Tabii orada da kendisinin de kendisine de sorduk. Ee, İstifa edip etmediği konusunda evet, yani görevden affını istediği konuşuluyor. Ama tabii Menteşe Belediyesi tarafından da e, sanki görevden alınmış gibi e, oradan boşalan göreve Sayın Şenel'in getirilmesi gibi bir durum kulağımıza geliyor. E, tabii bunlar çok kamuoyunu yakından ilgilendirmese de, yani halkı yakından ilgilendirmese, halka verilecek hizmet asıl olan. Dolayısıyla ama Menteşe Belediye yönetiminin almış olduğu bu karar tabii bir habercinin nezdinde bir haber değeri taşır. Kendilerine başarılar dilerim, kolaylıklar dilerim. Bu atamanın da hayırlı olmasını dileyelim.
Beyaz Ay Derneği kısa film ödül töreni yaptı Muğla'da.
Evet, evet, evet. O da çok güzeldi.
Siz de katıldığınız bildiğim kadarıyla.
Ben, evet, biz bizzat katıldım. Nasıl katılmam? Yani ilimizin e, bugün parlayan yıldızı bir yönetmeni var. Ödüllü yönetmenimiz var. İşte Dondurmam Kaymak gibi, İftarlık Gazoz gibi, Entelköy, Efeköy'e karşı filmlerinin, bu yapıtların yönetmenliğini yapmış hemşerimiz. Benim de yakın dostum, değerli abim Yüksel Aksu katılıyor. Ee, Yüksel Aksu özel ödülü veriliyor bu kısa film ödüllerinde. Yılmaz Erdoğan özel ödülü veriliyor. Yine ekranların yakından bildiği ve Muğla'ya dizi çekmek için gelip hemşerimiz olmuş Sayın Mehtap Bayri geliyor. İşte Nurullah Çelebi geliyor. Yine Yasin Çam var, Muğlalı bir hemşerimiz bugün. Çok güzel hareketler bunlar da oynuyor. Dolayısıyla böylesine bir sanatsal bir ortam, ekran yüzleri gelmişken tabii ki bu böyle bir ödül törenini takip etmek gerekiyordu. Kısa filmler de gerçekten izlenesiydi. Bayağı anlamlıydı. Ben buradan Beyazay Derneği'nin yönetimine, başta Pınar Boyacı olmak üzere, başkanlığını yapan Pınar Boyacı olmak üzere yönetimini kutluyorum. Özellikle genel başkanları Lokman Ayva Ava buradaydı. O da bizzat katıldı. Yine genel merkez yöneticileri de katıldı. Bayağı güzel bir etkinlik oldu. Heyecanlandık. Muğla'nın bir sinema kenti olması noktasındaki hayaller, bunu çünkü Muğla'nın Kültür ve Sanat Festivali'nde de dile gelmişti Sayın Yüksel Aksu'nun konuşmasında. Ve Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ahmet Aras da bu konuyu desteklemişti. Yani Muğla'nın bir sinema kenti olması konusunda her türlü desteği vereceklerini, bununla ilgili neler yapılabileceği konusunda daha çok işlevsel çalışmalar gerçekleştireceklerini söylemişlerdi. Tabii bizi oradaki bu kısa film görüntüsünde, bunu, yani kısa film ödül törenlerinin Muğla'da yapılmış olması, oradaki ambiyans bizi çok etkilemişti. Küçük öğrenci arkadaşlarımızın da çok yoğun ilgi gösterdiği bir etkinlikti. Tabii yine Menteşe Belediye'mizi o etkinlikte göremedik. Anladığım kadarıyla e, bu yaklaşımlar Bizim ülkemizde bizi ne ileriye ne geriye götürüyor. Yani yerimizde böyle patinaj yaptırır nitelikteki görüntüler. Çünkü yani bir sivil toplum kuruluşunu herhangi bir siyasi bir oluşumun arka bahçesi pozisyonunda görerek değerlendirmek bize göre yanlış. E, neticede o günkü yapmış olduğumuz programda da, Sayın Ahmet Aras'la yapmış olduğumuz programda da şu gerçek ortaya çıkmıştı. Toplum barışına katkı koymaktan kastımız, bugün geçmişte bana oy veren, oy, oy vermeyen diye insanları bölebilen bir yapıdan sonra kendisine oy vermese de e, efendime söyleyeyim veyahut da bugün kendi partisine mensup olmayan bir başka partinin yönettiği bir e, belediyelere yaptığı ziyaretlerle bir gönüllere dokunma arzusunun bugün diğer Menteşe Belediyesi'nde de veyahut da ülkemizin her alanındaki yapıların bu şekilde davranması gerektiğinin asıl olduğunu düşünüyorum. Umarım e, bu tür etkinlikler bizim yöneticilerimiz tarafından da sahiplenilen etkinlikler olmasını diliyorum. Çünkü o gün devlet erkanı da o toplantıdaydı, o etkinlikteydi. Ben Beyazay Derneği'ni tekrar kutluyorum burada. İlimize en azından bu türlü güzel bir etkinlikli kazandırdıkları için. Bu arada tabii artık e, bugünkü yorumumuzun sonuna geldik. Yine ben e, izleyicilerimize veda etmeden önce şunu da eklemek istiyorum. E, Sayın Aras'la program yapacağımızın e, duyurusunu yaptığımızda Engelliler Derneği'nden de e, Engelliler Derneği Başkanı Sayın Emine Çakıroğlu'nun da bana ulaşıp bir e, ricası vardı. Bunu iletmem üzere ama ben onu o gün iletemedim. Bugün aktarmak istiyorum. Engelliler Derneği yönetiminin Sayın Ahmet Aras'a ulaşamadıkları yönünde bir serzenişleri var. Bunu da biz duyuralım. Bizden söylemesi olsun. Ona göre de Büyükşehir Yönetimi bununla ilgili herhalde bir randevu oluşturur diye düşünelim. Ben e, bugünkü yorumlarımı burada noktalamak istiyorum. Yine herkese iyi pazarlar dilerim. Yetişemeyenlere de, programımızı izlemeye yetişemeyenlere de iyi haftalar dilerim. Bu haftalıkta bu kadar olsun Ufuk'cum. Umarım izleyicilerimiz mutlaka kendilerinden bir şey bulacaklardır. Senin de sorularına e, tatmin edici cevap vermişimdir diye umuyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, size de iyi hafta sonları ve iyi haftalar diliyorum.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.